Sevgili öğrencilerim, sizleri en içten duygularımla selamlar, başarılar dilerim. Esma Hoca ile Fen Bilimleri dersimizin Bilimin Işığında programı başlıyor. Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu videomuzda dördüncü ünitemiz olan periyodik sistemimizi ve ardından elementleri sınıflandıracağız. Hazırsanız hemen başlıyorum. Değerli öğrenciler, geçen sene 7. sınıfta elementler konusunu öğrenmiştiniz. Neydi element? Aynı cins atomlardan oluşan saf maddelerdi. Bilim insanları tarafından elementlerle ilgili çalışmalar yapılmıştır. Bu alanda birçok bilim insanı yaptıkları çalışmaları düzenleyerek günümüze kadar gelmiştir. Bu alanda çalışma yapan bazı bilim insanlarını ve yaptıkları çalışmaları öğrenelim. Periyodik sistemle ilgili ilk çalışmayı Dobereiner yapmıştır sevgili öğrenciler. Dobereiner elementleri üçlü gruplar halinde ayırdı. İkinci olarak Newlands da elementleri sekizli gruplar halinde sıralamıştır. Yani ilk 8 elementten sonra benzer özelliklerin tekrar ettiğini belirlemiş ve elementleri notalara benzetmiştir. Müzik notalarındaki kurallar gibi elementlerde de benzer kurallar olduğunu söylüyor. Bir diğer bilim insanı ise Mendeleyev'dir. Mendeleyev arkadaşlar elementleri artan atom ağırlıklarına göre sıralamıştır. Çünkü o dönemde protonun olduğu bilinmiyordu. Yani daha keşfedilmemişti. Çekirdekte proton ve nötron olduğu için bunların toplamı şeklinde, yani atom ağırlığına göre elementleri sıraladı. Meyer ise Mendeleyev ile aynı dönemde birbirlerinden habersiz olarak elementleri sınıflandırmışlardır. Meyer elementlerin benzer fiziksel özelliklerine göre sıralamıştır. Henry Moseley de arkadaşlar protonun keşfiyle elementleri artan atom numaralarına göre sıralıyor. Günümüzde kullanılan tablo Moseley'e aittir. Glenn Seaborg da çizelgenin altına iki sıra daha ekleyerek periyodik sisteme son şeklini vermiştir. Evet sevgili öğrenciler, 7. sınıfta ilk 18 elementin sembollerini ve atom numaralarını öğrenmiştiniz. Bu sene de iki element olan potasyum ve kalsiyumu da ekleyerek ilk 20 elementi bilmemiz gerekiyor.
Bu elementler arkadaşlar tablo üzerinde göstermek istiyorum. Hidrojen, helyum, lityum, berilyum, bor, karbon, azot, oksijen, flor, neon, sodyum, magnezyum, alüminyum, silisyum, fosfor, kükürt, klor, argon, potasyum ve kalsiyum. Evet, bunlar arkadaşlar ilk 20 elementimiz. Bunlarla ilgili bilgi soruları gelebiliyor. Bu nedenle ilk 20 elementin sembolleri ve atom numaralarını öğrenmemiz gerekiyor. Periyodik sistemde yatay sıralar ve düşey sütunlar bulunmaktadır. Yatay sıralara periyot denir. 7 tane periyot bulunmaktadır. Bakın arkadaşlar şuradan hemen gösteriyorum. Birinci periyodumuz, ikinci periyot, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı ve yedinci periyot şeklinde 7 tane periyot olduğunu gösterebiliyoruz. Mesela arkadaşlar birinci periyotta hidrojen ve helyum bulunuyor. Bakın yazmıştık az önce. Hidrojen ve helyum bulunuyor birinci periyotta. Aynı şekilde lityum ve neon da aynı periyotta. Yani arkadaşlar lityumda ve neonda aynı periyotta, yani ikinci periyotta bulunuyorlar. O yüzden yatay sıralara periyot diyoruz ve 7 tane olduğunu da söylüyoruz. Düşey sütunlara ise grup denir. 18 tane grup vardır. Bunlardan 10 tanesi B grubu ama B grubu ile işimiz yok 8. sınıf olarak. 8 tanesi ise A grubudur. 1A ile başlıyor arkadaşlar. Bakın 1A ile başlıyor. 2A, sonra 3A, 4, 5, 6, 7 ve 8A şeklinde bitiyor. Mesela lityum ve sodyum. Arkadaşlar bakıyorum. Lityum neredeydi? Şuradaydı arkadaşlar. Lityum, sodyum da şuradaydı. Lityum ve sodyum arkadaşlar aynı grupta ve bir A grubunda bulunuyorlar. Bir A grubunda bulunuyorlar. Neon ve argon da aynı grupta ve 8A grubunda bulunuyorlar. Bakın arkadaşlar neon burada, argon da buradaydı. Bunlar da 8A grubunda bulunuyorlar. Arkadaşlar elementlerin artan atom numaralarına göre dizildiğini unutmayalım lütfen. Sağa ve aşağıya doğru atom numarası artıyor. Bu kısmı birazdan detaylı anlatacağım. Periyot ve grubu anladığınızı düşünüyorum. Sevgili öğrencilerim, nötr haldeki bir element atomu için Atomun elektronlarının bulunduğu en dış yörüngenin sayısı arkadaşlar periyodu verir. Atomun son yörüngesindeki elektron sayısı yani değerlik elektron sayısı da grup numarasını verir. Bunu birkaç örnek ile pekiştirelim. Şimdi arkadaşlar hemen örnek olarak hidrojeni alıyorum. Atom numarası 1 ve sol alta yazan sayı elementin atom numarasıdır. Nötr halde atom numarası elektron sayısına eşittir. Buna göre dizilimi yapabiliriz. Hemen buradan arkadaşlar dizilimi yaparken bir katman olduğunu ve bu bir katmanda bir elektron olduğunu görüyoruz. Ve bunu periyot ve grubunu bulmak istersek birinci periyotta bir A grubunda olduğunu söyleyebiliriz. Yani arkadaşlar biz ne dedik? Katman sayısı periyodu veriyordu. Son katmandaki elektron sayısı da grup numarasını veriyordu. O yüzden birinci periyot 1A grubunda olan hidrojen buraya yazılıyor. Şimdi de lityuma bakalım arkadaşlar. Lityum atom numarası 3. Nötr halde elektron sayısı da 3 idi. Birinci katmana 2, ikinci katmana 1 elektron yazılıyor. Ve numaralandırdığımız zaman iki tane katmanı olduğu için ikinci periyot 1A grubunda olduğundan dolayı lityumu da buraya yazıyoruz arkadaşlar. Tabii bir parantez açıyorum burada. Özellikle arkadaşlar her zaman birinci katmana en fazla 2 elektron, ikinci katmana en fazla 8 elektron ve üçüncü katmana da en fazla 8 elektron yazılır. Bu kısmın pekişmesi adına birkaç örnek daha verelim. Ve berilyuma bakalım arkadaşlar. Berilyumun atom numarası 4 idi. Birinci katmana 2 elektron, ikinci katmana da 2 elektron yazılıyor. 1 ve ikinci katman olduğu için arkadaşlar bu numaralandırma periyodu veriyor. Son katmandaki elektron sayısı ise grup numarasını verdiği için arkadaşlar biz buna ne diyoruz? İkinci periyot 2A grubu. Yani şurada ikinci periyot 2A grubu berilyumun yazıldığı yer periyodik tabloda şurasıdır arkadaşlar. Klora bakalım. Klor atom numarası 17. Birinci katmana 2, ikinci katmana en fazla 8 geliyordu. Ve topladığımda 10, 7, 17 olabilmesi için 7 elektron da en dış katmana yazılıyor. Ve bu da 3. periyot 7A grubu elementi olduğunu söylüyoruz. Tablo üzerinde göstermek istersek arkadaşlar 3. periyot 7A grubu klorun bulunduğu yer ise işte tam burasıdır diyoruz arkadaşlar. Şimdi de istisna bir elementimiz olan helyum var sevgili öğrencilerim. Bu element için dikkatli olmanız gerekiyor. Bu element ile ilgili çok hata yapılıyor öğrenciler tarafından. Lütfen ama lütfen dikkat edelim.
Helyuma bakıyorum. Atom numarası 2 arkadaşım. Bir katmanı var ve o katmanda 2 elektron bulunuyor. Buna baktığımızda bir katmanı var, evet, ama son katmanda 2 elektron olmasına rağmen 8A grubunda olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Birinci periyot 8A grubu, helyum tam olarak şurada. Bundan dolayı lütfen ama lütfen istisna olduğunu söyledik helyumun, dikkat ediyoruz. Helyum bir soy gazdır. Son katmanında ilki elektron olmasına rağmen 8A grubunda bulunuyor. Arkadaşlar bunu lütfen unutmayalım. Helyum birinci periyot 8A grubunda bulunuyor. Şimdi de elementlerin periyodik tablodaki sınıflandırılmasına geldik. Elementleri 3 sınıfta inceleyeceğiz. Bunlar metaller, yarı metaller ve ametaller. Birazdan ayrıntılarıyla öğreneceğiz. Sevgili öğrencilerim, tabloya baktığımızda tabloya hakim renk mavi, yani metallerdir. En çok bulunan element sınıfı metallerdir. Daha çok tablonun sol tarafında bulunuyor. Kırmızı ile gösterilenler de ametallerdir. Daha çok sağ tarafta bulunuyor. Dikkat ederseniz hidrojen ametaldir fakat 1A grubunda bulunuyor. İstisna bir durumdur. Lütfen bunu metal olarak düşünmeyin. Çünkü siz öğrencileri sorularda çokça düşürmektedir. Aman dikkat lütfen. Tablodaki yeşil renkli elementler ise yarı metallerdir. Evet, özellikle hidrojen, helyum ve yarı metal olan bor elementlerinin istisna elementler olduklarını unutmayın lütfen. Şimdi de bunlarla ilgili detaylı bilgilere geçelim. Öncelikle metaller diyoruz. Metal denilince aklımıza burada örneklendirdiğimiz gibi altın, gümüş, bakır, civa ve demir gibi maddeler geliyor. Metaller olarak civa istisnadır. Çünkü civa oda sıcaklığında sıvı halde bulunan bir metaldir. Metallerin özelliklerine baktığımızda metaller kırılgan olmadıkları için işlenerek tel ve levha haline getirilebiliyor. Ayrıca az önce söylediğim gibi oda sıcaklığında katı halde bulunurlar. Fakat civa hariç, çünkü civa sıvıdır. Yani tüm metaller oda sıcaklığında katı haldedir. Fakat civa sıvı halde bulunan bir metaldir. Bir diğer özellik, metallerin yüzeyleri parlaktır. Yani altını, gümüşü, demiri düşündüğümüzde parlak maddeler olduğunu söyleyebiliriz. Metaller bilindiği gibi ısı ve elektriği iyi iletirler. Genelde ısı iletkenliği için kablolarda metal kullanılır. Erime ve kaynama noktaları yüksektir ve kendi aralarında alaşım oluştururlar. Alaşım nedir arkadaşlar? En az iki metal elementinin bir araya gelerek oluşturulan homojen karışımdır.
Sevgili öğrencilerim, sırada yarı metaller var. Yarı metaller denilince aklımıza arkadaşlar bor, silisyum gibi maddeler gelmeli. Bor genel olarak bilinen bir maden, hatta en fazla ülkemizde bulunuyor. Bor genellikle borcamda kullanılıyor. Bor aynı zamanda ilaç sanayisinde de kullanılmaktadır. Silisyum ise daha çok güneş panellerinde kullanılıyor. Şimdi de yarı metallerin genel özelliklerine bakalım arkadaşlar. Tamamı oda sıcaklığında katı halde bulunurlar. Bu maddeler kırılgan değildir. İşlenerek tel ve levha haline gelebilirler. Elektrik iletkenlikleri de metallerden kötü fakat ametallere göre daha iyi iletirler. Yüzeyleri ise parlak veya mat olabilir. Yarı metallerden özellikle bilinmesi gereken bor ve silisyum arkadaşlar. Son sınıf olan ametallerin özelliklerine baktığımızda metal olmayan elementlere ametal denir. Karbon, kükürt, brom, oksijen, azot, neon, argon gibi elementleri örnek olarak verebiliriz. Özelliklerine baktığımızda metaller oda sıcaklığında civa hariç katı haldeydi. Civa ise sıvı haldeydi arkadaşlar. Ama ametaller katı, sıvı veya gaz hallerde bulunabilirler. Yani üç halde de bulunabiliyorlar. Mesela karbon ve kükürt katı halde bulunurlar. Brom sıvı ve azot ile oksijen ise atmosferde bulunan gazlardır. Oda sıcaklığındaki gaz halde olan elementlerdir. Yani ametaller 3 halde de bulunabilirler. Metallerin ısı ve elektriği iyi ilettiklerini söylemiştik. Ametaller ise yalıtkandırlar, ısı ve elektriği iyi iletmezler. Metallerin erime ve kaynama noktaları genellikle yüksektir. Ametallerin ise genellikle düşüktür diyebiliriz. Ama özellikle bu maddeye dikkat edelim arkadaşlar. Ametaller metallerle ve kendi aralarında bileşik oluşturabilirler. Metaller kendi aralarında bileşik oluşturamıyordu. Bunu söylemiştik arkadaşlar. Ne yapıyorlardı? Alaşım olan homojen karışım oluşturuyorlardı. Fakat ametaller hem metallerle hem de kendi aralarında bileşik oluşturabiliyor. Evet, bu madde çok önemli. Lütfen dikkat etmenizi istiyorum. Bir diğer özelliği metallerin parlak olduğunu söylemiştik. Fakat ametaller mattır. Metaller kırılgan olmadıkları için işlenebiliyordu. Fakat ametaller kırılgandır. İşlenerek tel ve levha haline getirilemezler. Sevgili öğrencilerim, bir uyarımız var.
Metal sınıfında bulunan 1. ve 2. grup elementleri, ametal sınıfında bulunan 7. ve 8. grup elementleri özel olarak sınıflandırılmışlardır. Bunlar 1A grubu elementleri özel adı alkali metaller, 2A grubu elementleri özel adı toprak alkali metaller, 7A grubu elementleri özel adı halojenler ve 8A grubu elementleri soy gaz ve asal gazlar olarak ifade ediliyor. Periyodik tabloda dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Soy gazlar 8A grubunda bulunan elementlerdir. Ayrı bir sınıf olarak düşünmeyin. Soy gazlar yine ametaldir. Özel olarak sınıflandırılmış olarak düşünebiliriz soy gazları arkadaşlar. Ve soy gazlar kararlı bir yapıdadır. Bu ne demek oluyor? Yani bütün elektron yörüngeleri tam dolu olup boşluk olmaması durumudur. Soy gazlar kararlı oldukları için asla bileşik oluşturmazlar ve oda sıcaklığında hepsi gaz haldedir. Bilmeniz gereken 3 tane soy gaz vardır. Bunlar arkadaşlar helyum, neon ve argondur. Sevgili öğrencilerim, önemli bir notum var. Lütfen ama lütfen dikkat ediyoruz. Periyodik tabloda soldan sağa gidildikçe atom numarası artar. Bakın burada hidrojen ile başlıyor. Atom numarası 1. Sonra helyum 2, lityum 3 diye artarak gidiyor. Katmandaki elektron sayısı arttığı için grup numarası da artar. Yine bakın 1A, 2A, 3A, 4A diye devam ediyor. Kütle numarası artar. Metalden ametale doğru gidildiği için hem metalik özellik azalır hem de elektrik iletkenliği azalır. Yani arkadaşlar bakın periyodik cetvelin sol tarafı metal idi, sağ tarafı ametaldi. Metalden ametale doğru gittiğimiz zaman iletkenliği azaldığını ve aynı zamanda metalik özelliğin azaldığını görebiliyoruz. Ve aynı şekilde atom hacmi de azalır soldan sağa gidildikçe arkadaşlar. Sevgili öğrencilerim, şimdi periyodik tabloda yukarıdan aşağıya inildikçe neler değişiyor ona bakalım diyorum. Atom numarası yine artar. Bakın hidrojen 1, lityum 3, sodyum 11. Gittikçe aşağıya doğru artıyor. Periyot numarası artar. Bakın birinci periyot, ikinci periyot, üçüncü periyot diye artarak gidiyor.
Son katmandaki elektron sayısı değişmediği için grup numarası da değişmez. Metalik özellik artar, ametalik özellik azalır ve atom hacmi de artar. Sevgili öğrencilerim, şu ana kadar çok fazla ezber bilgi verdiğimi düşünebilirsiniz. Haklı olabilirsiniz. Fakat soru çözdükçe bilgiler yerleşecek. Yine de siz bilgileri öğrendikten sonra soru çözümüne geçin lütfen. Sevgili öğrencilerim, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.